Sana şey sorabilir miyim? Instagram'ın reisi sen olduğu için. Hı hı. Bu Instagram'da son dönemde bu şifacılar türedi ya. Evet. Gerçekten böyle kafalara e, kafalarına kafalarına vurasım geliyor benim yani. <laughs> Bir tanesi geçen gün şey dedi ya. Tam cümleyi hatırlayayım söyleyeyim sana dedi ki dün çok sevdiğimi sabah sevmek zorunda değilim dün çok inandığıma bugün nefret edebilirim falan böyle hani 24 saat içerisinde böyle ultra bir değişimi makul gösteren bir şey. Ben de buna dedim ki ya bunun bir adı var da Lugat'ta söyleyemiyorum ben burada işte. Yani, yani düşünsene dün deliler gibi sevdiğim birine falan babana annene falan mesela sabah düzgün. Engelliyorum sabah yani, kusura bakma. Ben annemeyim. artık psikologlara <laughs> çok üzülmeye başladım. Gerçek evet. psikologlara çok evet. üzülüyorum. Çünkü onların e, hatta onlar da geri çekildiler zaten. O gerçek kaliteli psikologlar geri çekilmek zorunda kaldılar. Çünkü psikoloji artık Artık o kadar kirlendi ki sosyal medyada O kadar yanlış bilgilerle Toplumu yanlış yönlendiriyorlar ki e, O yüzden Biraz ayak altına aldılar ben, yani ben eşide... bunun, o, Burada bir yasak getirilmesi Gerektiğini düşünüyorum Herkes çıkıp psikolojiyle ilgili bir şey söyleyemez Çünkü buna çok inanan Psikoloğa gitmeye parası olmayan Olmadığı için o bir dakikalık videolarla Şifalanmaya çalışan bir sürü insan Tabii var bizim ülkemizde Sen milyonlarca insanı takip ettiği birisin Ve evet. bunu böyle tırnaklarıyla kazıya kazıya yaptın evet. Yani emek verdin, gerçekten bununla uğraş en kötü zamanımda bile oturdum bununla uğraştım diyorsun evet. ve hani sonuçta bu yeteneğe de sahip olduğunu Ama sorayım. benim bir hedefim vardı çünkü. E, ama... Ben oyuncu olmayı hedefliyordum. Hmm. Yani ben ileride iyi bir senarist, iyi bir komedyen. Çünkü benim e, Instagram'da video çekmeye ihtiyacım vardı ki ileride stand up yaptığımda bakın ben bunu yapabiliyorum diyebilecek bir kitleye sahip olmalıydım. Hmm. Benim hedeflerim vardı. Burada takip edenin de bu şifacılar için söylüyorum. Hı -hı. Kusuru yok bu Bakıyoruz Eliflerimize. Milyonlarca takipçisi var adamların mesela. Ya, ya onun siteme... kusuru ne olabilir? O takip çaresiz yani ya. ama o çaresiz onun ne kusuru olabilir? Hmm. Mesela bir e, ben de şimdi kaygı bozukluğu var. Bilmem belli oluyor mu halimden, tavrımdan. Hiperaktivitem de var. O kaygı bozukluğundan... Yok ya gayet benim... sağlıklı gözlüyüz. <laughs> Nereden Allah çıkardın Allah. sen şimdi onu? Ben biri... var. Aa, guru gibi bir şeysin sen ya. <laughs> Herkes kadar sağlıklıyım ya. Bir gün daha terapiye başlamamışım YouTube'dan kaygı bozukluğu videoları izliyorum. Mesela birinin şöyle bir videosunu rastlamıştım ya. Kaygı bozukluğu diye bir şey yoktur. Vesvese evet. verme kendine. <gülüyor> <gülüyor> Anladın mı? Bak tak diye çözüyor mesela. Anladın mı? Burada... Yani... Bilmiyorum. Buradaki temel problem şu abi Bizim aslında. Bu yani şimdi buradan da psikolog olduğu için. Yani burada aslında sen çok önemli isimleri, çok önemli siyasetçileri ağırlıyorsun. Psikologların meslek yasası yok. Evet temel mi? problem bu arkadaşlar. Evet. Psikoloji, psikolo psikologların meslek yasası yok. Bir meslek yasası olsa bu insanlar kafalarına göre diplomaymış gibi bir şeyleri asıp muayene açamazlar. Öyle video çekemezler. İsimler yani buluyorlar kendilerine. Bu evet. şey Zatlar gibi. Bu buluyorlar. şey gibi yani. Bir tipleri görüyor musun? Yani bilmem ne, bilmem ben bilmiyorum ne. mesela kalp ve yapıyorum. Ya yani. bunun gibi bir şey yani Ruha, ruh doktoru de falan şey. babalar yani bunun için özü bir tanesi kung fu kıyafetiyle çıkan bir herif evet. Instagram'da babayı böyle baya şey gibi yani tapınaktan gelmiş gibi takılıyor. Evet. Öbürü böyle bir tuhaf bir, su, bir saçlar var. Şey hepsi öyle. Bizim filmde de aslında ona bir göndermişler. Bir ilişki gurusu, evet. guru falan. Yani en evet. aslında Var. biz de inceden inceye aslında biraz bunu tii alıyoruz Ama yani. Dediği gibi çok tehlikeli bir şey bu. Yani ve bedensel rahatsızlıktan daha da tehlikeli Tabii. bir şey. Toplumun ruh sağlığını bozuyorsun. Artık herkes çok gergin, artık herkes çok sinirli ve o maddi zorluklarla da dediğim gibi o kısa videolarla ayakta kalmaya çalışıyoruz. O yüzden o videoları çeken insanların e, bilinçli olması şart. Hepsi için konuşmuyorum bu arada. Çok iyi bu işini yapanlar, kendini geliştiren bir sürü insan var. Bunun altını çiziyorum. Ama bazen öyle hesaplar görüyorum ki. Yani o olacak iş değil o yani. Yok yani dediğim gibi bunun e, kanuni anlamda bir meslek yazısı olmalı. Çünkü evet. bunun için çok emek harcıyorlar. Yani bir psikolog olmak gerçekten çok zor bir şey. Ve Hiç kolay bir şey hakikaten değil. Hakikaten psikologlar burada... E, bunu da e, destekleyecekler Gerçekten kolay maddi olarak da kolay bir şey değil evet. yani. Bir sürü eğitim alıyorlar. Tabii. Bir sürü zaman harcıyorlar ve sonra biri geliyor diyor ki ben falanca yerden bilmem ne yüzüm Ben iletişim uzmanıyım. İşte e, bilmem ne sosyoloğum ben. İşte psikoloğum. Ne nereden ne oldu sen nasıl oldu? işte ama şey işte süt ve süt ürünleri okudum falan ne <laughs> ama işte süt, işi hani sütünden başladım bana. ama bunu anlamıyorum. Yani kendi meselesini çözememiş adamların çıkıp sosyal medyada başkalarının meselelerine falan böyle Çözüm bulmaya çalışan korkunç bir şey yani Üç tane mantıklı cümle kurabildiğini düşünen insan zaten guru. Şimdi e, Mutluyuz da aslında kadın erkek ilişkilerine dair evet. bir film ya. Hani evet. konusu bir kadın ve bir erkeğin meselesi. Evet. Bu dönem mesela bu da çok popüler. İşte bir takım terimler çıktı. Ghostingler, gaslightingler <laughs> falan yani çıktıkça çıktı. Love <laughs> bombing, ya En son ben bread crumbing diye bir şey duydum falan biliyor musun onu? O neymiş o? Ee, böyle şey. Bread? Bread e, crumbing şey. Yem böyle küçük küçük kırıntılarla ilişki besleme gibi. Ben şey gördüm. Bariyer sevgili diye bir şey gördüm. Ya o birine fena, o bariyer fena. sevgili diye bir şey olur. O fena. Birine bağlanmamak için başka biriyle beraber olmak Tabii ya? Bir, ya birine <laughs> bak, birine birine aran çok iyi. <laughs> tabii. Yani hoşlandın, şey aşıksın ama diyorsun ki ben de her şeyimi bu insana vermeyeyim. Aşık oldum. Ay dur ben bunu aşkımı şey yapmayayım. Araya birini daha sıkıştırayım. Yani şunu bulmuş. Ya ben bunu aldatayım. Bir fikir evet, bulayım. Bu aldatma bir fikir. Bunu evet, onu tabii. Onu da, da bir kılıfına uydurayım. Ee, çocuk da yaparım bariyerde birmiş <laughs> abi. Gerçekten böyle bir şey değil. böyle bir şey evet. olabilir mi? Var var. Yani şok değilim yani kavram, ha yani kavramlar çok komik. Bu bread de şey asla birlikte olmuyorsunuz yani bir sevgililik bir şey oluşmuyor. Evet. Ama sana küçük küçük kırıntılarla seni şeyde tutuyor. Ne kırıntısı mesela? Yani yani seni işte, yani. Mesela umut veriyor sana. Anlıyor musun? İşte diyor ki mesela sen çok istiyorsun işte şey olma sevgili olmasını. Ama öyle ruh hastalığı hiç, vardır. Hiçbir zaman sevgili olamıyorsun ama her an olabileceğine dair şey umutlar söylemiş. veriyor adına böyle Aa, bir şey O, tam, o zaman şunu diyebilirmişiz. <laughs> bread crumb bir diktir. Evet, bread crumb kayıtsızlıktır, bread crumb Kimse kimseyi kandırmasın <laughs> ya. Tam da bunlardan söz ediyoruz işte. işte. Ama bu arada bir şeyin de altını çizmek istiyorum. Bunu yapanlara da kızamıyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü akıllı uslu anlatanları da dinlemiyorlar. Yani öyle bir şey <laughs> olmuş ki yalan mı? beni Ya Evet evet kasapsan Şom. kasapsan ineği böyle parmağında çevirerek kesmen gerekiyor. Ya yani ya. tekstilciysen elbiseleri yırtıp dikmen gerekiyor. Yani oraya doğru evrildik artık dikkat çekebilmek için mesleğinde başarılı olabilmen için saçmalamak zorunda kaldık. Oraya Nusret kırdı bir abi. Bir sürecin içindeyiz. Nusret derse ona o gıda sektörü kırıldı zaten. Evet kırıldı. Nusret o yüzden kırdı orayı. Nusret yani Zanlıyorum keşke da. hiç yaşanmasaydı yani. Kırdı Gerçekten. orayı kırdı nusret, abi. Nusret maalesef. Ya artık hiç normal pilavcı pilavcı değil abi başka bir evet. şey. yeah Kuru fozeci değil ya. Yani. Hayatta en sevmediğim şeylerden bir tanesi. Böyle bir restorana gittiğin zaman restoranın sahibi tarafından taciz edilmek yani. İnanılmaz. Ya bırak ben ne yemeğimi yiyeyim ya yani. Ben neler gördük? Şırdan mı suratına sokma bilmem ne falan. Adamın suratına, suratına, suratına şırdanla vuran adam gördüm. Şey yani. seyrettiniz mi şu yeni berber. <laughs> yani o kadar tuhaf bir görüntü. Berber videolarını seyrediyor musunuz? Yok. Ya? Daha şap, şap vuruyor kafaya. Berber yıkıyor adamı bayağı falan. <laughs> Arabayı yıkama şeyiyle falan böyle. Yıkıyor kafasını. Ama öyle Sabunlu kafaya böyle işte. vuruyor. Evet. Öyle yapınca izleniyor evet. o adamda. Bak evet, bu kimseyi suçlayamıyorum. Bunun altını çizerek. Belirtiyorum. Ama bu da suçlayamıyorum. Çünkü herkes artık tanınmak istiyor. Öyle Çok. bir devirdeyiz biz. Herkes yaptığı işin en ünlüsü olmak istiyor. Bu arada başarı da artık ünle bağdaştırıldığı için sen evet. ne yaparsan yap takipçin arttığında o işin başarılısı sen zannediyorsun. Mesela yanımda arkadaşlarım cerrah arıyorlar. Kadının şöyle dediğini duydum ya. Adamın Instagram'ı bile yok. Oh. Ya belki adam o kadar iyi bir cerrah Aslında ki. Aslında ben daha çok yükselirim yani mesela. Yani Instagram'a girmeye ben vakti şey bile yok. Şey şey yani bunu nasıl düşünebiliyoruz? Bu çok üzücü bir şey değil mi? Ya. Ben öyle çok insana nasıl yükseliyorum? Ama. Adamı araştırıyorsun bakıyorsun çok iyi bir cerrah. Hastalarına soruyorsun herkes adamın adam için çok güzel şeyler söylüyor. Ama onun için Instagram'ının olmayışı onu kötü bir cerrah yapıyor. Benim bir psikologum mesela. vardı ben sosyal medyada takip ettim. Yazdıklarını görünce e, psikologu bıraktım. Her konuyla ilgili fikri var ha. Benim psikiyatristimin de çok az sosyal medyası vardır yani gizlidir hatta ben bile giremiyorum. Yani Zaten bence iyi. Böyle insanlarla çalış. kabul etmiyorum. <laughs> sen nasıl bir sen nasıl bir hastasın yani? Ya, ya şöyle, ay, Benim Adam sürekli bir şey real şey ay, sürekli. Bir dakika. Benim doktorum gerçekten e, Burak şey Burak diyorum. İbrahim biliyor. Bu arada filmde de İbrahim'e sürekli Burak dedim. Evet. evet. Çünkü ben bir şey denedim. E, Stanislavski tekniği olmak. Yani <laughs> e, gerçekten onun karısı gibi hissetmek. E, onu Burak'ın yerine koydum. Filmi öyle oynadım buradan da sesleniyorum. Yani filmi izlediğinizde aslında İbrahim'e verdiğim tüm tepkiler böyle bir durumun içinde olsaydı Burak'a vereceğim tepkiler. Biz onu tokat ben, sahnesinde falan anladık zaten. Ben de, ben de, o ben de kendimi vurunca... Burak'a yerine koydum arkadaşlar. <laughs> Burak. Kardeşim haftayı bekleniyorsun. <laughs> kardeşim yok, yok. için buradasın. Burada bunu yapacağız. Bu program Burada böyle bir mümkün şey değil yani. Buradayız. Böyle bir şey olamaz yani. Ghosting'e bir var mı? Neydi? Unuttum. O kadar çok kavram Ghost var ki. Ghosting şey işte. Yani. Ghost yok sayıyor. ve Seni yükseltiyor. Yükselti yok, ya, Yok sayıyor Ondan sonra. sonra kayıp. Kayıp. Gitti. Görüşüyorsunuz. Ondan sonra kayıp. İş hayatında. Hmm. Niye? Kim ve nasıl kayboldu? İsim ver. İsim veremem. <laughs> Teklifler yapıyor. Sonra yok değil mi? Atıyor bir şeyler. Proje muroje o mu? Ee, öyle yani, çok hem öyle bir hem var. de şöyle bir şey o de var. Şöyle ya? bir şey de var. Bir gün bana diyor ki mesela şunu bil ki çok iyi gidiyorsun. Ertesi gün diyor ki sen daha nesin ya <gülüyor> <gülüyor> Değil mi? Evet, öyle bir tiple çalıştım yani bir kere evet. yani e, böyle şeyler bu sektörde çok fazla var. İbo var mı sende? Ghosting yok ya yani var diyemem yani ghosting biri ghost. Ya mutlaka okul yıllarında birileri bir şey yapmıştır ama hani böyle aklıma net ya bana böyle bir şey yapıldı işte beni yok saydı biri. Falan ben zaten hani eskiden zaten yok sayıdan insanlardı. Yok saydığımız için bu mesleklere başladık. Biz evet, toplumun ghosting yaptığı insanlarsak evet, evet, abi. Evet. Bugün başlığı gerçekten Yasemin attı. Bütün bu ghosting, gaslighting, love bombing falan baba bunları topla. Sizlik. Şey evet. için böyle deniyor. Bu son trend kavramlar. <laughs> çizlik, bariyer sevgililiği bir şey yok. Sen aldatmak istiyorsun. Ayıptır. <laughs> <laughs> Delikanlı gibi aldatıyorum ne ya? Abi de söyle bari Arkası yani. Cesur o. Yani. Cesur tanım o. Tanım bulmayın ya. Benim çift terapisine giden e, hiçbir arkadaşım evli kalamadı. Aa. Yani, evet, evet, boşanma sürecinde yani çift terapisine gidip başvurup e, evliliğini kurtarabilen evet. kimse olmadı. Bizim ha, belki çift, bu burası daha iyi. Biz yani... Biz de çift terapisine gidiyoruz ama bizimki çok saçma olduğu için terapiden başka her şeye benziyor. <laughs> filmde de bir çift terapisi evet. şey var ya. her <laughs> şey <Ve> açık açık <laughs> konuştuğumuz bir sahne yani. Böyle güzel güzel <gülüyor> ilişkimizi <gülüyor> tahlil ediyoruz. Ama hiç ya sıfırlar yani. <laughs> Sıfırlar. Belki de terapiye gittikleri dönemle alakalıdır o. Bazen biraz daha erken gitmek Kolay lazım. Kolay değil ya. ama ben de çok duydum mesela çift terapisi yok. bence kurtarabilir Öyle ama mi? ne bazıları zaman gittiğine böyle bir çok şey oldular yani? Abi boşandılar böyle hani daha daha kavgalı. Daha sert boşandılar yani. Hmm. Ama terapi şimdi otobanda giderken bir aracı düşünelim ya. Yani. Terapiye şimdi giderken ya arabada bir ses geliyor galiba falan deyip arabayı böyle bir tamirci götür. bir de şarampola yuvarlanırken <laughs> evet. tamirciye mi gitseydik? <laughs> evet. Acaba demek var. Şimdi evet. şarampola yuvarlanan bir aracı artık tamirciye gitmesi konuşulmaz. Yani Tam bundan söz ettim, Bu aracın aracın ufaktan sinyal vermeye başladığına gidersen belki bir şifası olabilir ama ben e, e, her şey berbat olmuş, herkes birbirine bütün kötülükleri yapmış. E terapiste gittin zaten o açık açık konuşuyor. Daha büyük kavga etmeme şansın da yok. Hmm. E dolayısıyla da birçok şeyin bittikten sonra bence biraz da vicdanları rahatlatmak için gidiyor insanlar. Kesinlikle. O e, son raddede Olabilir. gidenleri söylüyorum. Bakın bunu da ben her zaman terapi yalnız benim e, eşim beni öldürür yani. O psikolog <laughs> olduğu için hani terapi yalnız bir insan ama e, doğru zamanda. Yani her şey bittikten, herkes birbirinden nefret ettikten sonra gidip Sadece ulan son bir şeyi de yapmamış olmayayım diye vicdanını rahatlatmak için yani şey gitmekten değil. Öylesine ancak Freud diye. kurtarır yani şu anda. O bile kurtaramaz. Evet. Yakar şey Freud der. Ya seyreder yani. Ya o, Freud o ilişkinin ya... bitişine bakar. Devam ya. der ya. <laughs> Freud açar deme takalım dinler biliyor musun? Bana ne ya der. Bizim ilişkimizde tek taraflı terapi var. Mesela ben hmm. yaşadıklarımı ve bazen hocamın bana söylediklerini buraya anlatıyorum. O da iyileşiyor mesela. Ben hmm. damıtıyorum ona terapiyi. Yani <laughs> Ay, <o> <gülüyor> süzerek. <gülüyor> süzerek, süzerek <gülüyor> Çocuğu bile o iyileştiriyor abi. Bırak şu çocuk kendi iyileşsin ya. Bari çocuk kendi başına iyileşebilsin ya. Bak seni bir daha program almaz da şuraya Burak heykeli koyacağım. <gülüyor> Gerçekten öyle. <laughs> şuraya koyacağım heykeli. Nedir ya? <laughs> Ermiş gibi bir şey yapmış şimdi ya. ya. <laughs> ee, doğru koca nasıl seçilir? Kendini tanıdığında kesinlikle. Hmm. Kesin. Onunla bir alakası yok yani seninle Hiç alakası. hiç karşı tarafla alakası yok. Şöyle alakası var aslında. Sen kendini tanıdığınca tanıdıkça kendine uygun olanı seçiyorsun ya. Tamamen temelde kendinle alakası var karşındaki kişinin Aa, güzelmiş benim Ama... bir fikrim yok abi doğru kocanız <laughs> için ben şu an sonra uzun uzun anlatsana doğru kocanız için abi erkek şöyle olmalı falan erkek dediğim bir kere omuzdur benim için omuzdur yani erkek ve omuzlu olacak yani ve sahiplenecek. Ben genelde böyle programlarda görüyorum kadınlara kadınlar kıyamam hep şey diyor. Nasıl bir sevgilin olsun falan nasıl bir flörtün olsun size vicdanlı olsun diyor. Artık neler yaşıyor bu erkekler ne yaşatıyorsa bu kadınlara. vicdanlı olsun diye bir laf var yani. Ya senin böyle bir kitabın varmış ama ben mesela bu dış güzelliğin yasaklanması meselesine o kadar ikna değilim. Hı hı. Yani sorsan tabii herkes dediği gibi yani ya vicdanlı olsun iyi olsun falan ama yani dış güzellik de o kadar yasaklansın mı ya? Aslında kitabımın ismi böyle ama konusu bu değil. Konu bir güzellik merkezinde geçiyor. Ha. Güzellik merkezinde bir kadının kendi kadınlığıyla yüzleşmesiyle ilgili bir durum o. O yüzden adı dış güzellik yasaklansın. Ya lazım. filmde şey çok güzel değil mi ya? Kadınların burun estetiği sünnet gibi. Evet, evet. evet. <laughs> bu burun estetiği de sünnet gibi oldu. Bütün kadınlar <laughs> yaptırıyor diyor. Bir de evet. diyor sünnetin başarı olmuş ucundan acık. diyor. Böyle yapıp gidiyor böyle gözünü kapatıp. <laughs> Bir de bizim bir arkadaşımız var. Ee, ka şey gerçekten de öyle ama. Yani. Ya. Burun burun boğaz doktoru. E aynı zamanda işte sürekli burun ameliyatı yapıyor. Ne burunlar görüyoruz yani. <laughs> ya ben burada doktor demişken şu şeyi anlatacağım. Bir gün bir kebapçıda yemek yiyoruz. Ben de tam hikaye yazdığım dedim. Çok stresliyim. Bir tane doktor arkadaşları geldi. Adam da kilo verdiriyormuş böyle mide falan ameliyatı. Hiç tanımıyor sıfır, Sıfır tanımıyor beni ya. Yani. Ben hiç hayatıma görmedim. Masanın başında bir adam var. Doktor olduğunu da bilmiyorum. Böyle yaptı bak. Bunu eriteceğiz dedi. <laughs> bu da elit Ama İbrahim Göbeğime direkt bakayım. böyle laps diye bir adam geldi. <laughs> direkt vurdum. Ben böyle şok oldum yani. Bu ne elit Dedim abi siz kimdiniz falan. Ya sonra anlattı ben doktorum falan da. Yani Allah'tan mideyle ilişkisi olan bir doktor. Şimdi başka bir doktor olup hani hani <laughs> Hadi bakalım, bir bana gel falan diye yani yani ilgilendiğim bölgeyi kafana göre tutamazsın lütfen yani mide. Sen ama mide doktorusun diye laptiye tanımadım bir tanımadıya bunu yapamazsın. yani? Benim eşimin akrabası aynı zamanda çocukluğundan beri o. tanıyor o doktoru yani. O da bizi görünce masaya geldi. İbrahim'e yani. de selam vermek istedi ama selamdan önce köpeğine <laughs> bir kapak attı. Bunu eriteydim dedi ya. Böyle... Ama çok hoş görülürdün. Teşekkür ederim. <laughs> yok esnafla yok yok. Bana komik Galaya geldi. Galaya gelmek istiyor. Galaya gelebilir mi ya? Gelsin. Gelsin ama bu galada birden karanlıkta <laughs> ne oldu deyip göbeğin altına tık <laughs> tık tık. Hayır <tık>. sana şey yapamıyorsun. <laughs> Önce iri miymiş? Göbeğin altına böyle kıt kıt vuruyor böyle. Şşş alo diyor böyle. Bir titretiyor böyle göbeği böyle. Yandan yandan vuruyor böyle. <laughs> İbrahim'in travması oldu o adam. Tamam <laughs> <Çok gülüyor> ya. Ne bileyim ya. Olur mu? Ya, yani. Bir dakika bir gün İbrahim'e böyle söyledi ya. Bana da şey dedi eşimin yanında. Yasemin böyle iyi dedi ya. Kadınlar dedi onu dedi böyle şişman daha çok seviyor dedi. <laughs> Öyle dedi. Ya böyle Kadınlara bir şey. dedi özgüven Aynen. veriyor dedi Yasemin. Biraz. Yani adamın ağzından isti, yani istese de çıkamıyor. güzel. Ya şey. o şey olmuş ben Besteki bu işi de okudum. Bezleke deformasyon olmuş artık. Bayağı ben de olmuş ben bu ama. işi okudum 6 sene kafamda saç kalmadı ulan. Bundan sonra <laughs> Beni kime, idare kime ne geliyorsa söyleyeceğim demiş. Abi de kendince bırakmış yani konuyu. <laughs> Sen kitabı anlatıyordun keşlik seni. <laughs> evet bir, bir kadının aslında e, evi terk ettikten sonraki 24 saate o kitap. Hmm. Fakat güzellik merkezine gitmek zorunda oluyor Evliliğiyle alakalı bir durum var orada Orada bir kadınla yüzleşiyor Ve o kadının güzelliğini eleştirirken Kendine bakmaya başlıyor Yani kendini o kadın üzerinden tanıyor hmm. ee, O yüzden ismiyle çok alakası yok Güzellik salonları özellikle bu en son Dilan Polat'tan evet. sonra biraz Önünden geçerken herkesin evet. dikkatli olduğu şeyler yani İnanılmaz Benim zaten çok gitmediğim bir yer olacağım <laughs> <laughs> ihtiyacım yok. Kuaföre çok giderim. Yani hmm. saçımı çok boyatırım. Ama mesela tırnaklarımı yiyordum. Tırnaklarımı daha yeni hmm. yemeği bıraktım. E, cilt bakımını da bir güzellik merkezine değil de daha çok bir klinikte yaptırıyorum. Hmm. O yüzden güzellik merkezleri öyle çok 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 gittiğim yerler değil. Gidilmesine karşı mısın? Hayır. Annem mesela çok seviyor. Annemi götürüyorum. Kendim için çok gitmiyorum yani. Hmm. Onu söylemek istiyorum. Gitsem iyi olur ama bu arada. <laughs> mesela hiç ihtiyacın yok. Şey. Gitsem iyi olur hiç yani. yani. Gayet güzelsin. Aynen Teşekkür öyle. Yani. Ederim. Yani hiç. Tabii İbo ki. sen var mı? Senin aran nasıl güzel? Güzellik salonu. <laughs> nasıl aran? Ya bayılırım. Her gün ben sabah. Kalkın. Botoks gelmiş. <laughs> <Ya>, Botoks <bakırım. alın. gülüyor> <Bakalım. gülüyor> <laughs> botoksun geldi. Biraz iyi. Dudaklara <laughs> dolgu, yanaklara bir şey tomi. <laughs> Düşünüyoruz abi bakalım. Eee <laughs> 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 Programı bitiriyoruz. Ah. Biraz 2024 konuşalım. Güzel şeyler konuşalım. Evet. yani sizin hayalleriniz, beklentileriniz 2024'te ne olsun istiyorsunuzla başlayalım. Ben çok kısa ve net bir şey söyleyeceğim. Herkesin hayal kurabilecek kadar mutlu olmasını istiyorum 2024'te. Buna çok ihtiyaç hissediyorum. Çevremde gerçekten yüzü gerçekten gülen insanlar görmek istiyorum. Bu benim en büyük dileğimdir 2024 ile ilgili. E, mesleki olarak bir şeyin var mı? Şunu yapacağım dediğin yani hayal ettiğin hedefi koyduğun. E, ben kendime bir hedef koydum. İlk defa e, bir komedyen ve dahası bir kadın komedyen olarak Ülker Arena'da rekor kırmaya baş Aa, koydum şu anda. Güzel. 20 Şubat'ta orada Türkiye'nin en kalabalık biletli stand-up organizasyonu Biz yapmak istiyoruz. Öyle. Seve seve tabii. çok isterim gurur duyuyorum. Burak Arda da gelecek olun. mi? Orta gelecek tabii Bizi yaygın oturtabilir misin? Gelmez oturturum seve seve oturturum. <laughs> o yüzden o, o konuya çok heyecanlıyım. Ama öncesinde önce bu filmimizin çok sevilmesini gerçekten izleyicilerin şöyle yüreğine dokunmasını istiyorum. Çünkü İnşallah. herkes kendini bulsun istiyorum. Dahası da bu film çekilirken İbrahim'e demiştim ki en büyük hayalim bu salonlardan çıkarken herkesin kendi evliliğini sevmesi. Hmm. Yani en iyi ilişki senin ilişkindir ya hep böyle ama sen hep bunu dışarıda zannedersin. Bunu görmesini istiyorum izleyicilerimizin. Filmin ne mesajı o aslında? Yani evet. filmin son sahnesinde şöyle bir cümle kuruyorum aslında. Diyorum ki yani seninle mutlu olmak kadar mutsuz olmak da güzel. Yani bir ilişkiye mutsuzluk da dahil. Evet. Yani Cemal Süreyya'nın e, kim mutlu olmayı istemez ki? Ama mutsuzluğa da var mısın? Çok güzel aslında. Bütün filmin aslında özeti aslında bu e, bu dizesi yani. O yüzden de e, ben de hani var olan hayatımızda hani zor şeyler yaşıyoruz, sıkıntılı dönemlerden geçtiğimiz zamanlar oluyor. Ama hep yani gerçekten sağlık ilk başı sağlık, sonum huzur, bereket ve tabii ki de barış diliyorum. Evet. Yani yaşanan bunca vahşeti, evet. bunca vahşetin. Gazze'deki vahşetin son bulmasını istiyoruz. Evet, eğer bir yılbaşı dileğimiz varsa o olsun. İlk yani. ilk dileğimiz o evet. olsun, yani evet. güzel olsun filmimizi de umuyoruz. Ee, çok severler, izlerler, İnşallah. beğenirler. İnşallah. Güzel bir e, mesajı olduğunu da düşünüyorum filmin. Mutluyuz. 29 Aralık'ta vizyona çıktı. Kalaya geleceksiniz. Kesin geleceğim. Tamam, tamam, Tabii. Galaya gelmesem evet. Her de after'a gelirim ben. After. Ben galaya gelemiyorum. Yandaş <laughs> abi galaya gelmez. Yandaş abi şişiyordur <laughs> ama. Ben de aftırda yok. Gider, <laughs> gider, arkadaşlarına film izletir. <laughs> Tabii. Yani tam seveceğin arkadaşı yani. Tabii. Ama after'da da orada çakıldı. <laughs> Aftırı çakılı. Yani. Ben sevmiyorum ben. Ya ben. şey After Diyor. Aklımda olsun beni bir galaya çağır after'a çağır. Seni ama diyor, benim ilk galam ya. Sektördeki ilk galam Gelirim. Ben ya. Benim yani yani sinemacı olarak. Ama. Sinemacı olarak benim şöyle tanınmam çok iyiydi. Afterları çok iyi. ben sinemacı olarak şu işte bilmem ne şu, sinemada şurayı temsil eder, burayı temsil eder. Bir metafor falan. O yok abi. Tamam. İbrahim Büyükak sineması şudur. After'lar bu kadar tabii. <laughs> böyle tanımlasa. böyle tanımlamak gerçekten üzücü. i̇leride sinema okullarında after'ları çok iyi olan yönetmenler deyip böyle ilk sırada kendini görmem üzücü olabilir. Filminiz Ama ver. böyle biliniyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Çok sağ, e, sağ olun. Çok seyircisi olsun. Çok sevilsin. İnşallah. Ya, tadıma çok sevindim. Ben de. E, uzaktan takip ediyordum. Evet, bu vesileye tanıştık. Ee, çok çok teşekkür ederim. Ben son olarak ben şunu göstermek istiyorum. İbo. Benim e, alarmı çıkartmamışlar. <gülüyor> <gülüyor> Yeminden beri bunu kesiyorum. Farkında değilim. Ben ne de diyorum ki ben kanala niye bu kadar çok öttüm? Dedim ki herhalde böyle bir şey oldu bugün. Böyle bir enerji yüksek ondan mı ötüyorum falan. Alarmım çıkmamış arkadaşlar. Ceketi aynen geri veririm. Ben söyleyeyim. <laughs>